Lan dört numarayı biz. Sesi kapatın, haberin olsun.
Hı, tamam.
Sana bir şey söyleyeyim mi? üç numara tam içeriye soktum.
<clears throat> Burada örümcek ağı var. Gelin alın onu.
Alsana.
Büyük bina.
بالمرزبة ولا عشرة بالشاكوش، واللي هيعادينا إحنا لأ ما نحبوش. إحنا خلاص غلبنا، إحنا من البشر تعبنا، عايشين إحنا باحترامنا ومعروفين إحنا بأدبنا. إحنا مش زي حد ولا حد زينا، إحنا تمام يا خلق وكل الناس بتحبنا. بالصلاة النبي علينا بايدينا علينا نفسينا، من يومنا مليان علينا، أيوه إحنا معروف تمامنا. ملناش في الهلس لا، ملناش لا في المسخرة، عمرنا ما نخاف من حد ولا عمرنا.
Hı. Alan kayanın orada kanka. Örümcek kayanın orada olması lazım. Lan nasıl düşmüyor ya?
Please recall me.
Adam geliyor. Bende değil tabi. Sesi geliyor.
Helal adamsınız. Ne sırtım ağrısı.
Kanka nasıl vurduğumu gördün değil mi? Nasıl düşmedi adam?
Görmedim ki. Oy.
Adam full üç yelek kask. Benim kask yelek bok.
Benim lootuma bakmasanız ya. Benim kalsın.
Kanka beş elli altı var mı? on dört tane var yalnız. Ne lazer ne holo. Buradan buldum.
I'm going in.
Ya oğlum oha leşim gelmemiş. Lan adamı baydım bitirdim, leşim gelmemiş. Kanka ben A V M'ler oynayacağım ya. Kanka vur şunu, vur vur vur. Vur kanka, bak bomba atıyor. Lan vursaydın.
Üç numara bana gelsen ya kanka.
Birimiz gelemez.
Marked a location. Form up on me. Form up on me.
Kanka seri git tut. İkimiz ölürsün.
Watch out! Watch out!
Kanka canı çok az ha. Adam A V M attı bak. Üç numara. Adamı çıkartma çıkartma bitirmesin. Sık. Ağacın orada kanka.
Form up on me.
Tut tut tut. Yanlış yaptım birader. Adamı supportlayacaktın orada. Geçip adama sıkacaktın, çıkartmayacaktın. Neyse. Eline sağlık. O kadar bizi kurtardı.
Aynen öyle.
Vursana kanka şunu. Bak o seni oradan görür. Ama sen onu bu şekilde göremezsin. Otların içinden çık.